Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PKXD oynuyoruz. Sizlerle birlikte korkunç bir şeye gireceğiz. Onu siz de isteyin. İlk ben karakterimi yapmak istiyorum. Bu karakteri hiç beğenmedim.
Hı. Ne yapıyor?
Karakterimi yapıyorum.
Hadi gir bakalım, merak ettim. Bu mu?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Saklambaç oynuyoruz baba. Sonra annem kalan, ablam kalanını çıkarma yapıyor.
Bu ne?
Sonra da hep beni ebe yapıyor.
Hı.
Arkadaşlar.
Ha. Ne yapacağız şimdi burada?
Ben buraya Burada korkunç adamdan kaçacağız. Dev bizi yakalıyor, biz de yanıyoruz.
Ha.
Git, git. Git benim peşimden.
Adı ne onun? Chrome'ymiş.
Bunun mu?
Hı hı.
Krom git.
Başladı mı?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Kaçacağım.
Kaç kaç kaç. Aa, kırmızı yandı.
Aa, bismillah. Burada bizi hiç göremiyor.
Ben görüyorum seni.
Hayır, o adam bizi göremiyor. Merhaba.
Aa, orada orada.
Ben şuraya gideceğim. Burada bir bekleyeyim. Burada bekleyeyim adam gelir.
Hadi git de o şeyleri mi bulacağız şunları?
Hayır.
Ne yapacağız?
Bence bundan çıkalım. Çünkü adam çok korkunç. Bizi yakalıyor, kötü yağ görüyoruz. Ve ben hiç girmek istemiyorum.
O ne?
Üstüne çıkacağım. Bak size bir şey göstereyim. Size bir şey. Siz hiç bunu biliyordunuz mu? Burada siz saklanabilirsiniz. <gasps> Yatabilirsiniz şurada. Bebek olup.
Aa, ne yapıyorsun?
Yatıyorum. Yatıyorum. Ne yapacağım? Bir de benim şöyle bir yatmam vardı. Dur onu alalım hemen. Hemen onu alalım. Ben bir şey alacağım şimdi. Ondaki paramızı.
Şimdi size bir yatış göstereceğim. Aa, oyun yeniden başladı.
Hı. Ver bakalım.
Hayır. Arkadaşlar bize yeni böyle bir şey geldi. Ondaydık. Bence korkunç bir şey. Ben şimdi araba aldım.
Ay, yatışı gösterecektin.
Yatışı gösterdim ya şöyle bir. Sadece şöyle.
Sür bakalım nasıl sürüyor.
Böyle diyor. Buradan da araba alabiliyorsun. Şöyle arabalarımız var. Bu var, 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 bebek arabası. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bunlar var. Motor bile var. Hem iki kişi. Bunun. Arkadaşlar şunu alabiliriz. Arkadaşlar bunu aldım. Ve araba aldım şöyle. Bunun arkamızı binebiliyor mu? Dur bir bakayım. Bir de benim arkamı binebilir mi? Pet taksi yapalım mı?
Çarpacağım.
Yapıyorum. Şu peti istiyorum. O peti bana ver. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.